Merhaba arkadaşlar, dokuz Ocak Salı iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik, kasa, kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat yirmi iki kırk beş Portekiz Kupası Estoril Porto maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Estoril oynadığı en son karşılaşmada dört sıfırlık skorla Farense'yi yenmiş, Famalicão'la bir bir berabere kalmıştı. Chaves'i dört sıfır, Porto'yu üç bir yenmiş, Braga'ya üç bir mağlup olmuştu. Porto'nun form durumuna baktığımızda Chaves'i bir sıfır, Leixões'i iki bir yenip Sporting C P'yi iki sıfır mağlup olmuştu. Shakhtar Donetsk'e beş üç, Casa Pia'yı ise üç bir mağlup etmişti Porto. Estoril ile Porto arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim deplasman takımı tur atlar. Saat on altı Türkiye Süper Ligi Pendik Spor Antalya Spor maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Pendik Spor oynadığı en son karşılaşmada bir birlik skorla Ankara Gücü'yle berabere kalmış. Rize Spor'a beş bir, Kayseri Spor'a iki sıfır mağlup olmuştu. Isparta'yı beş üç yenip Galatasaray'ı iki sıfır kaybetmişti. Antalya Spor'un form durumuna baktığımızda Adana Demirspor iki bir mağlup olmuş. Kasımpaşa ile golsüz berabere kalmıştı. Karagümrük iki bir, Kepez Belediyesi'ni altı bir yenmiş. Hatayspor'la üç üç berabere kalmıştı Antalya Spor. Pendik Spor'la Antalya Spor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa sağlam taktikleri
Hoşça